Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars'ın on ikinci bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda kimseler yok. Ee, ama bir tane full V I P izlan ismi. Hani da.
Yazmıştın en başta.
Dışarı ikiyi hemen oyuna daha yeni girdim.
Bir de oyuna yeni girince klavye falan takılıyor. Değil mi lan?
He he. He he. Neyse işte, neyse.
Neyse.
Neyse ne
Neyse galiba. Demek istiyorsun.
Neyse. Adam.
Biri geliyor sana. Ana uçtum.
Oy.
Aa sana.
Bok
Lan nerede geldi bu adam?
Ben böyle yapıyorum.
Uf. Sonra bize makro.
Tabii şöyle bakıyorum.
Var ya adam sana kar topu atsa alacak he.
Alırdı ki adam.
Blok yapmasan adam alıyor.
Yapıyorum.
Ay bes.
Jigga yapsam ah alamazdı. Şu an ısıtayım da jigga.
Golden atlı çıkartmaya çalış kardeşim.
He?
Golden çıkartıyor.
Ben çatlar bir ay sikeyim.
Onu hiç rejenerasyon.
Rejenerasyon. Ne?
Rejenerasyon.
Rejenerasyon diyecek.
Regen, regen, regen. Aa baksana. Hani bu V I P olmayan var ya. Adam aldı bir tane.
Vay canına.
Attım şansı diyor. Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Velet time.
Şöyle kalsa.
Anlarlar ki orada bir şey olduğunu.
Mal.
Arkadaşlar bize hala makro diyen var mı ya? Değil mi Mete?
Evet.
Diyorlar. Hyper Did var ya. H Y B R D A D.
He he. Arkadaşlar bir de bu sabah uçan hack gördüm. Adam ortaya böyle süzülerek gidiyordu. Adınıza bakın şöyle bir şey.
King for Frogs.
Yani böyle bir şey olması lazım. Hem bak.
King değil, King Frogs.
Sonra bir güne sorduk. Adı neydi programın? Dedi ki Huzuni.
Uzun kullanılmıyor ki.
Öyle.
Hmm. El salla. Ali test
Adı ne ya? Ay.
test.
Başka adam yok bu abi. Tamam kim kim?
Are you ready?
Tiger H D.
Canım bakıyor ak.
Tiger H D değil mi? H D. Ali test. Ali test. Muhammed alacak seni.
Kim kim oğlum kim?
Aha, helal lan.
Yazdım da. Okul.
Adamın son iki harfisin. Adamın löpçüğü. Arkadaşlar bu video çıksın. Hiçbir şey yapmayacağız. Selam. Bana da set sayılmaz. Kaçma kardeşim. Zaten öleceksin kardeşim.
<laughs>
Tiger, tiger, niger. Tiger, yer.
Muhammed ne yapmayacak büyük ihtimalle.
Aşağı atladı.
Ulan. Yemin ederim maç çıktı da.
Hoca video, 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 video.
Kaldı bir on iki olmadı ya.
Hoca video de video.
Lan biliyor iki saattir sırasını zaten. Allah'ım yarabbim ya. Ya yapma Muhammed ya.
Dalga geçiyor galiba.
Bak söyleyeceğim. Kaç okul var senin? Ak.
Ok sıçtım yani. Helalsin lan.
Adamsın lan. Neredesin?
Adamın son iki harfi.
Adamsın.
Adam adam.
Söyledim de. Evet.
Evet.
Susun. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like, yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.